Şimdi çok klasik bir parçanın girişini çalacağım. Büyük ihtimalle daha önce duymuşsunuzdur. Hiç bilmiyorsanız da Guitar Hero oyununda bile listede vardı bu riff. Peki bu riff'i kimin yazdığını biliyor musunuz? Bilmiyorsanız ben söyleyeyim, bu riff'in yazarı Nancy Wilson. Belki aranızdan kime ait olduğunu tabii ki bilenler vardır ama ben sadece Türkiye'de de değil bütün dünyada kadın gitaristlerin biraz daha geri planda kaldığını, biraz daha underrated olduğunu düşünüyorum aslında. Bunun en büyük sebebi bilinen gitaristlerin büyük çoğunluğunun erkeklerden oluşması olabilir. Fakat kadın gitaristlerin sayısı az da olsa müziğe olan katkıları çok fazla bence. Bugün hak ettiği değerini görmediğini düşündüğüm on tane gitaristten bahsedeceğim. on numara Ana Popovic. Ana Popovic bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Sırbistan'da doğmuş ve on beş yaşında gitar çalmaya başlamış olan bir blues müzisyeni. Solistliği ve mükemmel besteciliği de bence çok ön planda. Blues ruhu dediğimiz vardır ya, onu gerçekten yani iliklerine kadar yaşayan ve aynı zamanda da yaşatan bir isim bence. Kendi web sitesinden okuduğum cümleyle söyleyeceğim. Yani bunu bu şekilde söylemi doğru veya yanlış bulanlar olabilir ama Bruce Springsteen tarafından kendisine söylenilen söz şu şekilde: One hell of a guitarist. Bir cinsiyetçilik gibi anlaşılmasın, bir erkeğin mi onayından geçmesi gerekiyor. Bruce Springsteen zaten kime böyle bir şey söylese aynı tarz bir cümle kurarım yani. Aynı zamanda yedi tane de blues müzik ödülüne aday olmuş bir isim kendisi. Ana iki bin on dört ile iki bin on sekiz yılları arasında All Star Experience Hendrix adındaki turda seçilen tek kadın gitaristi. Bu Jimi Hendrix'in anısına yapılan bir turdu ve bu turdaki diğer gitaristler Eric Johnson gibi, Buddy Guy gibi isimlerdi. Kendi ismiyle halen turlar ve albümler yapmaya devam ediyor bu arada Ana Popovic ve aynı zamanda son albümü Power'ın turnesinde geçen sene Ankara'ya da bir konser vermeye gelmişti. Yani kısaca Ana Popovic mükemmel bir bluescu. Dinlemediyseniz özellikle Hometown albümünü dinlemenizi tavsiye ederim.
Love can be played by two.
dokuz numara Yvette Young. Math rock tarzında müzik sevenler varsa aranızda işte o tarzın en iyi örneklerinden bir tanesini Yvette Young bence icra ediyor. Kendisi bin dokuz yüz doksan bir senesinde Amerika'da doğmuş Çin asıllı bir gitarist. Hem kurucularından biri olduğu Covet grubuyla hem de kendi solo kariyerinde yaptığı işlerini uzun süredir hayranlıkla takip ettiğim bir isim gerçekten.
On to love.
Çünkü kendi tarzı, hissiyatı, tekniği, yenilikçiliğini, her şeyi bir arada bulundurabilen bir isim. Gitarda çok fazla kendinize güveniyorsanız eğer parçalarından, özellikle Covet'in parçalarından birkaç tanesini açıp çalmayı deneyebilirsiniz bu arada. Gerçekten challenge olacaktır sizin için de. Aynı zamanda Yvette Young bir illüstratör sanatçısı da. Yani gitarların üzerindeki çizimleri, albüm kapaklarının üzerindeki çizimleri genelde hep kendisi yapıyor. Yvette Young'dan benim favorim Covet grubunda yaptığı Currents, yani ilk albümü iki bin on altıda yaptıkları Currents albümü. Aslında bu albümü önereceğim, direkt parçayı önermeyeceğim. Currents albümünü zaten altı parçalık bir albüm. Tamamını açıp dinlemenizi tavsiye ederim. Özellikle math rock seviyorsanız bayılacaksınız. sekiz numara Mary Halvorson. Mary Halvorson bin dokuz yüz seksen senesinde Amerika'da dünyaya gelen caz avantgard tarzda müzik yapan bir gitarist. Bu arada fark ettiyseniz gitaristlerin hepsi bambaşka türlerde inanılmaz iyi müzikler icra ediyor. Müziğe aslında keman çalarak başlamış ama on bir yaşında Jimi Hendrix dinledikten sonra gitara dönmeye karar vermiş. Güzel de bir karar vermiş bence. Fakat onunla alakalı baştan söylemem gereken bir şey var. Avantgard caz yaptığından dolayı kolay anlaşılabilir bir müzik yaptığını düşünmeyin. Zaten avantgard cazın olayı da bu. Biraz daha doğaçlama üzerine, biraz daha karmaşık yapılar üzerine kurulu bir müzik. Yani o müziği biraz daha kulak vererek dinlemek gerekiyor. Bir iş gibi dinlemek gerekiyor. Önden söyleyeyim. iki bin on iki senesinde All About Jazz'dan Troy Collins onu jenerasyonunun en iyi gitaristi olarak nitelendirmişti. Ve bununla birlikte de caz gitarın geleceği burada başlıyor diye yazdı. Kendi tarzı, kendine has çalımı, tonuyla gerçekten çok özgün bir caz gitaristi olduğunu düşünüyorum. Mary Halvorson'dan benim favorim Night Shift, yani parçayı dinlerken tüylerim diken diken oldu, eminim sizin de olacaktır. yedi numara Nili Brosh. Nili Brosh, tekniği ve sahnedeki enerjisiyle bilinen bir rock gitaristi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İsrail'de doğmuş bir Amerikalı gitarist o da. Berklee'den mezun oluyor ve solo kariyerinde şimdi ekrana vereceğim bu isimlerle bir arada çalıyor. Bir de X-Men'in animasyonlarının şu efsane giriş müziğini bilenler vardır büyük ihtimalle. Ve bunun da yeni versiyondaki kaydın gitarlarını Nili Brosh çalıyor. Daha fazla bir şey söyleme gerek var mı onunla alakalı bilmiyorum. Daha ne yapsın yani. Onun önereceğim albümü A Matter of Perception. Enstrümantal rock sevenlerin kesinlikle dinlemesi gereken çok güzel bir albüm.
altı numarada Orianthi var. Aslında sayacağım isimlerin arasından en gençlerinden ve en bilinenlerden bir tanesi Orianthi olabilir. bin dokuz yüz seksen beş Avustralya doğumlu ve şimdiye kadar kariyerinde beş tane albüm yapmış bir isim. Orianthi'nin bilmenizi beklediğim sebeplerin başında Michael Jackson'ın ricası üzerine Michael Jackson'ın turnede Beat It'in solosunu attığı bir videosu vardı. Belki bilenler vardır. on beş yaşındayken Steve Vai ile birlikte yaptıkları bir parçaları var. Orianthi aynı zamanda Santana ile ve Joe Bonamassa ile de çalıştı. Ve bununla birlikte Alice Cooper'ın da tur gitaristliğini yaptı.
'Cause the moon was full and you had a chance to be all alone, but you're not alone.
Kendi solo kariyerinde yaptığı hit parçalarından olan According to You birçok ülkede en popüler parçalardan bir tanesi oldu. Aslında ben gitaristini çok beğeniyor olmama rağmen vokal tarzı çok benlik olmadığı için vokalli parçalarına çok fazla ısınamıyorum kendisinin ama muazzam bir gitarist. Bu yüzden size Rock Candy albümünden Illuminate Part ikiyi tavsiye edeceğim. Enstrümantal bir parça, benim çok hoşuma gitti. beş numara Lita Ford. Lita Ford bin dokuz yüz elli sekiz yılında İngiltere'de doğuyor. Fakat ikinci sınıftayken ailesiyle birlikte Amerika'ya taşınıyorlar ve Deep Purple'dan etkilenerek on bir yaşında gitar çalmaya başlıyor. Tamamı kadın üyelerden oluşan The Runaways grubuna dahil oluyor. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar burada müzik yaptıktan sonra bu grup bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde dağılıyor. Ve bundan sonra kendisi solo kariyerini başlatıyor.
Baby, kiss me deadly.
Solo kariyeri başladıktan sonra seksenlerin başında ve ortasında yaptığı albümler çok büyük ses getirmese de seksenlerin sonunda Ozzy Osbourne ile birlikte yaptıkları Close My Eyes Forever parçasıyla birçok listede hit oluyor.
Ever take me?
Bu parça Amerika'da Billboard'da sekizinci sıraya yerleşiyor. Kendisi tam bir hard rock gitaristi. Fakat doksanlarda özel hayatında yaşadığı bazı sıkıntılarla birlikte müzik kariyerini yavaşlatıyor, hatta durma noktasına getiriyor. Bununla alakalı birçok bilgi hem kendi sitesinde veya Wikipedia'da veya farklı kaynaklarda mevcuttur. Açıp bakabilirsiniz onlara da. Bundan sonra iki bin on ikide Living Like a Runaway ile kendi tarzında mükemmel bir albümle geri dönüş yapıyor.
Never stay when you're living like a runaway.
Bu albümün tarzı için hayranlarının beklentisine tam olması gerektiği gibi bir cevap verdiği söyleniyor. Gerçekten seksenlerin ruhunu da iki bin on ikide yaşatmış bu albümde.
You're still here, it's time
En son yaptığı albüm iki bin on altı senesinde. Bu albümü seksenlerde bulduğu kasetlerdeki kayıtlardan birleştirerek yapıyor ve bu albüme Time Capsule ismini veriyor. Bu bahsettiğim seksenlerdeki analog kasetlerdeki kayıtlardan birleştirdiği parçalarda çalan kişilerden bir tanesi de Billy Sheehan mesela. Bence onun bu agresif gitar çalışı ve sahne karizması kadınların rock'n'roll'da sahnede ne kadar etkili olduğunu gösteren örneklerden bir tanesi. Birçok insana ilham olduğuna eminim. dört numara Jennifer Batten. bin dokuz yüz elli yedi senesinde Amerika'da doğmuş ve sekiz yaşında gitar çalmaya başlamış bir isim. Jennifer Batten en çok Michael Jackson'la birlikte dünya turnesi yaptığı zamanlarda dikkatleri üzerine çekti. Michael Jackson'ın Bad, Dangerous ve History turnelerinde Jennifer'la birlikte sahne yaptılar. bin dokuz yüz doksan üç senesinde yirmi yedinci Super Bowl'da devre arasında seksen ülkede yayın yapılan bir buçuk milyar kişiye aynı anda yayın yapılan o devre arası Michael Jackson şovunda da kendisi sahnedeydi. Buna sadece bir devre arası şovu deyip geçmeyin. Yani Super Bowl'un devre arası bile çok büyük bir konser niteliği taşıyor aslında. Bu televizyon tarihinin en büyük izleyici kitlesi olarak kayıtlara geçmiş bir yayın bu arada. Jennifer Batten aynı zamanda Jeff Beck'le bin dokuz yüz doksan dokuzda ve iki bin bir yılında da single'lar çıkardı ve Jeff Beck'le birlikte de turneler yaptı. Jeff Beck'in Who Else ve You Had It Coming albümlerinde gitar çaldı. Kendisi aynı zamanda iki tane müzik kitabı ve metodu yazıyor. Başka daha ne yapsın bilmiyorum. Fakat ben Jennifer Batten'ın büyük isimlerle yaptığı çalışmaları takdir etmekle birlikte kendi yaptığı Momentum albümünü de dinlemenizi tavsiye ederim. Yani çok üst seviye bir iş ve doksan yedi yılında nadiren rastlayacağımız tarzda bir iş. Bu arada bu saydığım isimler arasındaki en underrated isim Jennifer Batten olabilir. Ve geldik ilk üçe. üç numara Kaki King. Müziğe tam dört yaşında başlayan Kaki King, Kaki King erken yaşlarda davul çalıyor ve daha sonra on dokuz yaşında tekrar gitar çalmaya başlıyor. Sanırım bu davul çalmanın da etkisi olacak ki akustik gitarı böyle perküsif, kendine has bir tonda çalıyor. Sadece bu perküsif tarza kalmamış ve aynı zamanda gitarı koto gibi de çaldığı bir teknik oluşturmuş. Her zaman videolarımda söylemişimdir. Geleneksel yaklaşım kadar yenilikçi yaklaşımı da çok gerekli buluyorum ve seviyorum. Klasik rock müzik, thrash metal, bunların hepsi yenilikçi yaklaşımların harmanlanmasıyla oluşmuş yeni tarzlar, yeni janralar aslında. Şu an bayılarak dinlediğimiz Pink Floyd da aslında zamanında yeni nesil, yeni akım bir müzikti. Yani şu an dinlediğimiz, belki beğenmediğimiz o yeni akım müziklerden birisiydi vakti zamanında.
Dolayısıyla tarihe yön vermek biraz daha böyle yeni akım işlerle oluyor. Yani Kaki King de aslında böyle bir mantıkla ilerliyor. Benim Kaki King'den önerim Bowen Island. Zaten Uzak Doğu kültürüne hayran birisi olarak buna da hayran olmamam mümkün değil. iki numara Nancy Wilson. Nancy Wilson'dan videonun girişinde bahsetmiştim zaten. Barracuda ile açılış parçası yapmıştım. bin dokuz yüz elli dört yılında Amerika'da doğmuş bir müzisyen ve ablası Ann ile birlikte Heart grubunun kurucularından. Heart grubu ise kadın öncülüğündeki ilk hard rock grubu olarak kabul ediliyor. Eğer bu grubu da bilmiyorsanız belki de parçalarından daha önce sağda solda duyduklarınız vardır. Nancy Wilson hem elektro gitarda hem de akustik gitardaki inanılmaz tekniği, inanılmaz besteciliği ve sahne şovları gerçekten çok üst düzey. iki bin on altıda Gibson gitar firması Nancy Wilson'ı tüm zamanların en iyi sekizinci kadın gitaristi olarak sıralandırmış. Fakat bence bu seviyenin çok daha üzerinde bir gitarist. Hem feeling dediğimiz hissiyatı, hem tekniği, hem sahnedeki duruşu gerçekten dört dörtlük bir gitarist. Bunun yanı sıra Nancy Wilson'ın aynı zamanda akustik gitarla yaptığı bir albüm var ve bu albümün adı Baby Guitar. Bu bir ninni albümü ama sadece çocukların uyuması için değil, kendiniz de dinlenmek isteyeceğiniz zaman, sakinleşmek isteyeceğiniz zaman açıp dinleyebileceğiniz tarzda bir albüm. Tabi daha sert örneklerini dinlemek istiyorsanız Heart grubundan yaptığı işlere bakmanızı tavsiye ederim.
When a good man pays his
bir numara Sister Rosetta Tharpe. Rock'n'roll müziğin babaları kavramları vardır ya, böyle Elvis Presley, işte Chuck Berry için falan kullanılır. İşte Sister Rosetta Tharpe onların örnek aldığı kişi. Yani lakabı rock'n'roll'un vaftiz annesi. bin dokuz yüz on beş doğumlu Rosetta Tharpe rock'n'roll müziğin bence hem annesi hem babası. bin dokuz yüz otuzlu ve bin dokuz yüz kırklı yıllarda gospel, blues, folk müziğin rock'n'roll'a bağlanmasını sağlayan çok önemli bir köprü kendisi aslında. Elektro gitarla yaptığı canlı ve hareketli performanslarıyla şu anki rockstar diye adlandırdığımız birçok insana ilham kaynağı oldu kendisi. Bu isimlerin arasında başta da saydığım gibi Chuck Berry, Elvis Presley, Eric Clapton ve Little Richard gibi isimler yer alıyor. Sister Rosetta Tharpe aslında kadınların sahnedeki varlığını gösteren büyük bir ikon.
Time of my life.
bin dokuz yüz kırk beş senesinde yaptığı Strange Things Happens Every Day parçası Billboard'da, o zamanlardaki Race List'te, şu anda onun adı R and B liste olmuş olması lazım, İkinci sırada yer aldı ve bununla birlikte rock and roll parçalarının ilk alternatifi olarak adlandırıldı.
bin dokuz yüz otuzlu yıllar, siyahi bir kadın Amerika'da ve müzik yapıyor. Yaşadığı zorluklar tahmin edilebilir cinsten değildir bence. Mükemmel bir müzisyen, mükemmel bir insan. Bu kadar insana ilham verebilmiş olmak çok önemli bir şey. Tek bir parçasını önermeyeceğim. Bütün yaptığı parçaları eğer dinlemediyseniz daha önce açıp dinleyin diyorum. Underrated'ın bu bölümde dünyaya yön vermiş çok önemli kadın gitaristlerden bahsettik. Ve bence hepsi olması gerekenden daha az bilinen isimler. Hepsini açıp açıp tek tek incelemenizi, hepsi hakkındaki bilgileri okumanızı tavsiye ederim. Ben video çok uzamaması açısından hep yüzeysel bilgiler verdim. Bana sorarsanız aradan müziğini beğendikleriniz varsa kesinlikle açıp bütün hayat hikayelerini okuyun. Bununla birlikte Underrated erkek gitaristler için yaptığım videoyu izlemediyseniz buradan da o videoyu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.